Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şu anda Payas Şarlayan Şelalesi'ndeyiz. Yaklaşık bir yirmi beş metre yukarıdan. Hani çok da fazla su akmıyor ama güzel bir görüntü var. Yollar bayağı bir kötü. Yani telefon çekmiyor. Payas'tan yirmi kilometre devam ediyorsunuz yayla yollarından. Hemen açıklamaya Strava'nın linkini bırakıyorum. Oradan alabilirsiniz. Harita yoksa bulamayabilirsiniz ve pes edip geri dönebilirsiniz yüksek ihtimalle. Ama değer mi? Değer. Biraz sonra suya gireceğiz. Spor yaptığımı belli etmemeliyim. <laughs> Bizde durumlar böyle. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Buz gibi su. Şarlayan Şelalesi. Açıklamalara Strava haritalar uygulamasından buraya nasıl geleceğinizin linkini bırakacağım. Hemen sağ üst köşeye de Ağrı Dağı zirve faaliyetimin linkini bırakacağım. İzleyip beğendiyseniz beğenmeyi ve en önemlisi abone olmayı unutmayınız.